Dergice'den herkese merhaba. Son yıllarda dünyada yaşanan gelişmelerle birlikte birçok insan evden çalışmaya başlamış durumda. Bunun yanında dünyanın dijitalleşmesi ve birçok işin internet ortamında yapılabilir hale gelmesi, insanların bir arada çalıştığı ofislerin önemini azaltmıştır. Bazı insanların da evden çalışmak en büyük hayali olmuştur. Çünkü böylelikle erken kalkma, çalışılan yere uygun giyinme, yetkili birinin doğrudan etkisi altında kalma gibi durumlardan uzak kalmak mümkündür. Fakat evde çalışma ortamı ne kadar rahat olsa da işe konsantre olmanızın önüne geçebilir. Bunun sonucunda işi aksatmak, teslim tarihini geciktirmek gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Evden çalışırken verimli olmak aslında zor değil. Birçok ülkede artık evden çalışma modeli geliştirilmekte. Biz de siz evde çalışanlar ve çalışmak isteyenler için verimliliğinizi arttıracak ipuçları hazırladık. Hadi başlayalım. 1. Uyku saatlerinizi belirleyin. Evden çalışırken daha verimli ve üretken olmak için en önemli ipucu erken yatıp erken kalkmaktır. Bir şirkette ya da dışarıda herhangi bir iş yerinde çalışanların en çok zorlandığı noktaların başında uykusuzluk gelir. İşe yetişmek için kimileri birkaç saat önceden kalkmak zorunda kalır. Bu da çalışanın performansını büyük ölçüde etkiler. Evden çalışmak zorunda olanların uyku problemi olmayabilir. Çünkü gitmek zorunda oldukları bir yol yoktur. Fakat evde çalışan biriyseniz buna güvenerek uyku saatlerinizi göz ardı etmemelisiniz. Erken kalkmalı ve erken uyumalısınız. Güne geç başladığınız zamanlarda işe başlama isteğiniz ve üretkenliğiniz de azalacaktır. Yatma saatlerinizi belirlemediğinizde düzeniniz olmayacak ve yatağa daha bağımlı bir hale geleceksiniz. Uykunuzu düzene sokmak işinize olan saygınızı da arttıracaktır. Bugünden itibaren deneyin, farkı göreceksiniz. 2. Çalışmak için hazırlanın. Birçok insan evden çalışmayı pijamalarla birlikte televizyon karşısında kıyafetleri dağınık bir şekilde çalışmak olarak düşünüyor. Fakat bu yanlış. Evden çalışanlar da üretken ve başarılı olmak için güne hazırlanmalı, kıyafetlerini değiştirmeli ve kahvaltısını yapmalıdır. Bu kuralı uygulamazsanız uyku ve dinlenme modundan çok zor çıkacak ve işinize odaklanma problemi yaşayacaksınız. Evden çalışan biriyseniz iş yerine gider gibi hazırlanmalısınız. Kahvenizi yapıp üstünüzü değiştirmelisiniz. Üretkenliğinizi arttırmak için evde olsanız bile işe başlamadan önce yapılacakları belirlemelisiniz. Çalışmak için hazırlanmak ciddiyetinizi toparlamanızda yardımcı olur. Bu şekilde işinize daha çok odaklanacak ve daha verimli çalışacaksınız.
3. Çalışma programı hazırlayın. Evde çalışanlar olarak daha üretken olmak ve verimliliği arttırmak için atabileceğiniz en önemli adım ise planlı olmaktır. Evden çalışmak, iş yerine giderek çalışmaya göre daha kolay olduğundan kendinize bir çalışma programı hazırlamak sürecinizi hızlandırır. O gün hangi işleri yapacağınızı, nasıl bir sıralamayla çalışacağınızı belirlediğiniz takdirde karşılaşacağınız güçlükleri en aza indirmeniz mümkün olacaktır. Çalışma programı sayesinde işlerin birbirine karışma ihtimali de ortadan kalkar. Ayrıca bu plana mola vereceğiniz saatleri, işi sonlandıracağınız saati de eklerseniz zaman yönetiminizi de yapmış olursunuz. Bu planlama size motivasyon, daha fazla boş zaman ve başarı getirir. 4. Çalışırken lazım olacak araçları yanınıza alın. Her zaman evden çalışan biriyseniz veya uzun dönemde evde çalışacaksanız verimliliğinizi arttıracak araçlar satın almanız gerekebilir. Bunların başında size ait bir çalışma masası gelir. Kendinize ait masada çalışmak işinizi kolaylaştırır. Aynı zamanda masa düzeninin size göre olması ve ilginizi dağıtacak araçlar olmaması da önemlidir. Bunun dışında devamlı toplantı yapmak durumunda kalabilirsiniz. Toplantı sırasında evde yaşayan diğer insanları rahatsız etmemek adına iyi bir kulaklığa da ihtiyaç duyabilirsiniz. Ayrıca işinize özel bir not defteri, yazmaktan zevk aldığınız bir kalem ve sizi rahatsız etmeyecek bir lambaya da sahipseniz emin olun çalışmak çok zevkli olacak. 5. Sosyal medyadan uzak durun. Evden çalıştığınız zaman sosyal medya hesaplarına erişmeniz daha kolaydır. Hem telefonunuz her an yanınızdadır hem de sizi denetleyen biri yoktur. Çalışma vaktinizde sosyal medyayı kullandığınız zaman dikkatinizin dağılmaması gibi bir durum söz konusu olamaz. Arkadaşlarınızın veya takip ettiğiniz kişilerin paylaşımlarından, yeni haberlerden, gelişmelerden elbette uzak kalmak istemezsiniz. Fakat bunu işin ortasında yaptığınızda tüm planlarınızı alt üst edebilirsiniz. Özellikle cep telefonunuzla yapacağınız bir işiniz yoksa onu yanınızdan uzak tutmak verimliliğinizi oldukça arttıracaktır. 6. Çalışma arkadaşları edinin. Evden çalışanlar genellikle yalnız olmaktan hoşlanan kişiler olarak görülür. Fakat bir işi tek taraflı yapmak mümkün değildir. Birçok durumda işi yaptığınız insanlarla görüşmek, fikir alışverişi yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bunun haricinde ofis ortamında veya herhangi bir iş yerinde çeşitli insanlarla iletişime geçersiniz. Muhtemel problemlerin çözümüne daha hızlı ulaşırsınız. Evden çalışırken de durum böyle olmalıdır. Birlikte çalışabileceğiniz insanlar edinirseniz veya aynı işi yaptığınız insanlarla bir arada hareket ederseniz onlarla iletişiminizi geliştirmiş olursunuz ve aldığınız verimi arttırırsınız.
7. Özel bir çalışma alanı ayarlayın. Evden çalışsanız dahi kendinize özel bir çalışma alanı yaratmanız gerekir. Odanızda bir bölümü bunun için ayırabilirsiniz. Temiz ve düzenli bir masa sizi verimli çalışmak için motive eder ve performansınızı artırır. Dağınık bir ortamda dikkatinizin dağılması da kolaydır. Masa ya da sehpa bile olsa işlerinizi halledebileceğiniz bir eşyanız olmalıdır. Sabah kalktığınızda işe hemen yatakta başlamak isteyebilirsiniz. Fakat yatakta kaldığınız takdirde uyanık kalmakta zorluk çekersiniz. Bunun yerine her zamanki gibi yataktan kalkın ve çalışacağınız yer için hazırlanın. Sizi evde rahat ettirecek bir çalışma alanı işten aldığınız verimi oldukça arttıracaktır. 8. İletişiminizi çeşitlendirin. Beyaz yakalı bir çalışansanız evden çalışırken yalnızca ekrana bakmak, maillere odaklanmak ya da iş arkadaşlarınızla yalnızca yazılı olarak iletişime geçmek yetmez. Daha verimli ve başarılı olmak için iletişiminizi çeşitlendirmelisiniz. Bunun için online ortamda birçok uygulama mevcut. En çok tercih edilenlerin başında Skype var. Evden çalışma sırasında karşılaşılan problemleri çözmek için en etkili çözüm iş arkadaşlarıyla görüntülü konuşmaktır. Eğer yöneticiyseniz ekibinizle düzenli toplantılar yaparak hedeflerinizi belirler, günlük programı paylaşabilirsiniz. Bu sayede her çalışanın verimi artar. 9. Molalarınızı düzenleyin. Dışarıda bir iş yerinde çalıştığınızda mola, yemek veya lavabo gibi ihtiyaçlarınız belli bir düzende olabilir. Evde çalışırken de verimliliği arttırmak adına mola saatlerinizi düzenlemelisiniz. Mola verdiğiniz zaman sosyal medya hesaplarınıza bakmak yerine yerinizden kalkmalı, evin içinde biraz yürümelisiniz. Ara vermek, yemek hazırlamak ya da çay kahve almak sizi daha iyi bir performansa hazırlamış olur. Evde çalışırken üretken olmak için zamanınızın %100'ünü işe harcamanız gerekmez. Kendinize de vakit ayırırsanız işe daha iyi odaklanacaksınız ve çalışma isteğiniz de artacak. 10. Müzikle odaklanın veya eğlenerek çalışın. Kimileri çalışırken tamamen işine odaklanır ve başka hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Kimileri de odaklanmak için bazı şeylere gereksinim duyar. Bunlardan bir tanesi de müziktir. Sizi motive edici müzikleri bulmak ve iş esnasında dinlemek verimi arttırabilir. İlham veren enstrümantal melodiler beynin odaklanmasını arttırır. Stresli ve zor bir iş yapıyorsanız sizi rahatlatabilir. İş esnasında veya ders çalışırken sözsüz müziklerin dinlenmesi önerilir. Sözlü veya yüksek melodili müzikler konsantrasyonunuzu bozabilir. Çalışma hayatınızı bir zorunluluk değil, kendinizi rahatça ifade edebildiğiniz ve istediğinizi yaptığınız, karşılığında da bir getirisi olan oyunmuş gibi hayal edebilirsiniz. Zevk almaya bakın. Zaman nasıl geçer diye başka şeyler düşünmeye değil. Belki de bu şekilde gerçekçi olduğunuzda kendinize uygun olan işleri daha iyi fark edecek ve hayalinizin peşinden gideceksiniz.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.